Akabe Beyat Mescidi. Abdullah'ın oğlu Cabir el-Ensari radıyallahu teala anhu'dan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 10 sene kaldı. Hac mevsiminde Mecenne'de ki ve Ukaz'daki panayırlarda hacıların konaklarına ve Mina'daki çadırlarına varır. Yok mu beni koruyacak? Yok mu bana yardım edecek ki Rabbimin bana verdiği risaleti insanlara duyurayım da cennette beni koruyan, yardım eden için olsun der. Fakat kimseyi bulamazdı. Hatta Mudar ve Yemen'den insanlar arkadaşlarının yanına varır. Şu Kureyşli gençten sakının, ondan uzak durun. Sizin adamlarınızın arasında dolaşıyor, insanları Allah'a çağırdığını iddia ediyor, elleriyle işaret ederlermiş. Ta ki Allah Azze ve Celle bizi gönderene kadar böyle devam etti. Yesrib'den bizden bir adam gitti ona, iman etti, Kur'an öğrendi, evine geldi, ehline bunları anlattı, onlar da Müslüman oldular. Öyle ki Yesrib'de her evde birkaç Müslüman oldu ve İslamlıklarını da açıktan ortaya koyuyorlardı. Ve Allah Celle Celaluhu bizi hacca gönderdi. Belli bir vakit ve yerde buluşmayı kararlaştırdık. Orada toplandık. Bizden 70 erkek vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke dağları arasında oradan oraya korkulu olarak dolaşır bir şekilde ne zamana kadar bırakacağız? O sene hac mevsiminde gitti ve şubu Akabe'de buluşmayı kararlaştırdık. Ve birer ikişer olarak orada toplandık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın Resulü dedik, sana ne üzere beyat edeceğiz dedik. Yorgunluk ve dinçlikte, işitip dinleme ve itaat üzere, zorluk ve kolaylıkta, araştırma ve takip üzere, iyilikle emir ve kötülükten alıkoyma üzerine, Allah'ın dinini ikame etmek ve bunu bu hususta hiçbir alaycının alayında etkilenmemek üzere Yesrib'e geldiğimden bana yardım etmeniz üzere, Yesrib'e geldiğimden bana yardım etmeniz üzere, Yesrib'de bana yardım etmeniz üzere hanımlarınızı, çocuklarınızı ve kendi canlarınızı savunduğunuz gibi beni de savunmanız üzere bana beyat edin ki cennet de sizin olsun dedi. Kalktık.
Ve beyat etmeye başladık. Önce Esad bin Zurare elini tuttu ki 70 kişinin beni hariç en küçüğüydü. Ben hariç en küçüğüydü. Ey Yesrib ehli, yavaş olun. Buraya kadar bu zahmette onun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bilerek katlanıp geldik. Ancak bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun Mekke'den çıkarılması bütün Araplardan ayrılmak demektir. Seçkinlerinizin öldürülmesi demek ve Arapların kılıcının sizin üzerinize konması demek. Ama siz kılıç dokunduğu zaman onun acısına sabreden bir toplumsunuz. Seçkinlerinizin öldürülmesine ve Araplara tamamen karşı durulmasına dayanacak bir topluluksunuz. Beyatı alın, sizin ecriniz Allah'a aittir. Eğer sizler kendiniz üzere korkan bir toplum iseniz bu işi bırakın. Ey Esad bin Zurare, elini önümüzden çek, bu beyatı terk etmeyiz ve burada dönmeyiz dediler. Ve böylece birer birer cennet karşılığı yukarıdaki şartlarla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettiler. İnsanlar bir baş seçmeleri ve lidere itaat etmeleri borçtur. Üzerlerine farzdır ve bundan kıyamete sorulacak. Bu mescit resimde görüldüğü gibi şeytan taşlamaya giderken Mina'ya doğru büyük şeytana varmadan birkaç yüz metre beride yolun solunda kalmaktadır. Hac zamanı orada askerler ve ambulans itfaiye ekipleri kalıyor. Dikkat edilirse görülür.